Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. Bu videoda sizlere Ramazan'a yakışır harika bir tulumba tatlısı vereceğim. Hem çok basit hem de dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık harika bir tatlı tarifi. Lina da sabırsızlıkla mam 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 diye bekliyor. Bu tulumba tatlısını mutlaka deneyin ve bunu tattıktan sonra bir daha hazır almayacaksınız. Malzemelerime geçiyorum. Şerbeti için 3 su bardağı şekere 2 su bardağı su kullanacağım ve ince bir dilim de limonum var. Hamuru içinse 2 su bardağı un, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı toz şeker, yarım tatlı kaşığı tuz, 3 adet yumurta ve 360 milim su, yani 1,5 su bardağından biraz fazla su kullanacağız. İlk olarak şerbetini hazırlamak için şekerin üzerine suyu ekledim ve ocağa alıyorum. Şerbetimi pişireceğim ve tamamen soğumaya bırakacağım. İyice soğuduktan sonra kullanıyorum çünkü. Şekerim eriyene kadar biraz karıştıracağım ve daha sonra kendi halinde kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan 10 dakika sonra da ocağın altını kapatacağım. Hamuru için 360 milim suyu tabağıma aldım. Toz şekeri, tuzu ve sıvı yağını da ekledikten sonra kapağını kapatıp kaynamaya bırakacağım. Yine açıklama kısmında da ayrıntılı malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına nereden gideceğinizi bilmiyorsanız videonun başlığına tıklamanız yeterli olacaktır ve aşağı tarafa doğru bakarsanız malzeme listesini göreceksiniz. Kaynadıktan sonra üzerine 2 su bardağı unu ekleyip karıştırıyorum. Bundan sonra ocağımın altını kısıyorum ve bu şekilde kaşığın arkasıyla bastıra bastıra bir 5 dakika hamurumu pişiriyorum. Hamurum da pişti. Şerbetimi ocağın üzerinden almadan 2 dakika önce limonunu attım ve 10 dakika kaynayan şerbetimi de soğumaya kaldırdım. Hamurumu da soğuması için bekletiyorum. Hamurum tamamen soğuduktan sonra yumurtaları birer birer kırıp iyice çırpacağım.
Ben blenderımın hamur yoğurma uçlarını kullandım. Eğer blenderınız yoksa normal tel çırpıcıyla da elinizle karıştırabilirsiniz. Yumurtaları tek tek katıp çırpıyorum. Eğer tulumba sıkma torbanız yoksa sağlam bir buzdolabı poşetine hamurunuzu doldurarak ucunu 2 santim kesip yine tulumba tatlınızı o şekilde yapabilirsiniz. Ve hamurum hazır. Kıvamını da sizlere yakından gösteriyorum. Birazdan sıkma torbasına dolduracağım ve sıkma işlemine başlayacağım. Böyle kalın yıldız bir uç lazım. Bolca tencereme sıvı yağ aldım ve yağım soğuk haldeyken üzerine tatlılarımı bir mutfak makasıyla makasın ucunu yağa batırarak kesiyorum. Ocağımın altını orta sıcaklıkta açıyorum. Kesinlikle yüksek sıcaklığa ayarlamayın. Ve bu şekilde yağ kızardıkça tulumbalarım yüzeye çıkmaya başlıyorlar. İlk başta kesinlikle hiçbir şeye dokundurmadan tencereyi bu şekilde sallayarak tulumbalarımın kızarmasını sağlıyorum. Tulumbalarım biraz kızardıktan sonra artık karıştırabilirim. Tulumbalarım bu şekilde kızardıktan sonra soğuk şerbetimin üzerine geçiriyorum. Hepsini soğuk şerbetin içerisine aldıktan sonra böyle bir dakika şerbetin içerisinde bu şekilde karıştırıyorum ve servis tabağına alıyorum. Herkesin ağzına layık tulumba tatlılarım hazır. Mutlaka deneyin, lezzetine bakın. Lina yanda sabırsızlıkla bekliyor ve tadına baktıktan sonra Lina'nın tepkisini fark edeceksiniz. Dışı çıtır çıtır oldu. Bunun lezzetine baktıktan sonra bir daha dışarıdan hazır almak istemeyeceksiniz. Ve yine güzel bir videonun sonuna geldik. Sizlerle yeni tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
<laughs>